Eymoş'um baba baba baba. Eymoş bak baba. Babana kıydılar seni.
Hiçbir söz, hiçbir kelime anlatamaz bu görüntüyü. Hani kelimelerin anlamsız kaldığı zamanlar olur ya, işte o zamanlardan biriydi. Bir tarafta eşinin tabutuna sarılan daha 20'li yaşlarda bir eş, diğer tarafta hiçbir şeyden haberi olmayan henüz 7 aylık bir bebek. Peki ya hangi söz ifade edebilirdi evlat acısını? Ya kardeş acısı? Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde terör operasyonu sırasında şehit olan 25 yaşındaki uzman çavuşumuz Faruk Salgar için İzzet Paşa Camisi'nde ikindi namazına mütakip cenaze töreni düzenlendi. Şehidimizin naaşı camiye Türk bayrağına sarılı tabutla getirildi. Tabutun ardından şehidimizin yakınları geldi cami avlusuna. Önce şehidimizin eşi Ayşegül Salgar'ın ağıt sesleri duyuldu. Yanında şehidimizin 7 aylık bebeği Eymen Salgar da vardı.
Nasıl sana kıydılar? Yiğidim sana nasıl kıydılar? Sarılacağım oraya. Koklayacağım onu. Oy benim yiğidim benim. Eymoş gel bak baba baba baba. Eymoş'um babaya bak Eymoş'um. Babaya bak oy ben sana kurban. Eymoş'um.
O bakış 7 aylık Eymen'in babasına son bakışı oldu. Daha 7 aylıkken şehit oğlu olmanın gururunu yaşıyor gibiydi.
Bak baba. Eymoş'um baba baba baba. Eymoş bak baba. Babana kıydılar seni.
Şehidimizin eşi terör örgütüne lanet yağdırarak tabutun yanından ayrılırken bu kez acılı kardeş geldi ay yıldızı tabutun başına. Ve acılı baba. Halil Salgar daha önce eşini kaybetmişti. Bu kez oğlu tabutun içerisindeydi. Tabuta sarıldı, sonra şehit oğlunun fotoğrafını öptü.
Sonra şehidimizin ablası geldi, Gizem Salgar. Yanında Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu'nun eşi Sevcan Zorluoğlu vardı. Sevcan Zorluoğlu'na tabutunu gösteren acılı abla, "O benim kardeşim, ölmedi," dedi.
Annem, annem, annem yeni öldü. Şimdi ben sabah dokundum, böyle yanakları buz gibiydi. Çok üşümüştü. Ben bir soğuk açtım. Şimdi bu benim kardeşim mi? Ben annem, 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 annem.
Düzenlenen cenaze törenine şehidimizin ailesinin yanı sıra Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, Garnizon Komutanı Korgeneral Yılmaz Uyar, Elazığ Belediye Başkan Vekili Karahan Çelik, Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Bilgin Pişkin, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ, Belediye Başkan Yardımcıları, siyasi parti ve sivil toplum kuruluş temsilcileriyle binlerce vatandaş katıldı. İl Müftüsü Peyami Güngör, şehitlik mertebesinin önemine değindi ve şehitlik mertebesine peygamberlerin bile imrendiğini söyledi.
Peygamberlikten sonra en yüce makamın şehitlik olduğunu biliyoruz. Hatta peygamberlerin bile imrendiği bir makam olarak biliyoruz şehitliği. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah yolunda öldürülmeyi, tekrar diriltilip tekrar öldürülmeyi, tekrar diriltilip tekrar öldürülmeyi çok isterdim buyurmak suretiyle kendisinin de şehit olarak ölmek istediğini ifade buyurmuştur.
Daha sonra helallik alındı ve cenaze namazına geçildi.
Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Allah! Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
İlahi Ya Rabbi, memleketimize, milletimize birlik ve beraberlik ihsan eyle Ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme Ya Rabbi. Memleketimizi ve milletimizi koruma ve kollama görevi olan kahraman ordularımızı ve güvenlik kuvvetlerimizi karada, havada, denizde daima mansur ve muzaffer eyle Ya Rabbi.
Kılınan namaz ve okunan duaların ardından şehidimizin naaşı top aracına taşındı.
Biraz daha kenara çıkarsanız.
Askeri geçit töreni gözyaşları arasında yapıldı. Toplanan binlerce Elazığlı, şehidimizin naaşı top arabasından cenaze aracına konulduğu sırada "Vatan sana canım feda, şehitler ölmez, vatan bölünmez" sloganları attı. Daha sonra şehidimizin naaşı şehitliğe götürülerek toprağa verildi. Şehidimiz Faruk Salgar başta olmak üzere tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli Salgar ailesi ve yüce milletimize başsağlığı ve sabır diliyoruz.